2 gündür büyük bir heyecanla bekliyor idim. Sonunda kavuştuk.
Sup gören masum köylü.
Supcuğuma kavuştuk.
Aslında sap deniliyormuş ama ben sup demeyi tercih ediyorum. Daha kolayıma geliyor. Ayrıca da Türkçe okunuyor.
Böyle bayramlarını bekleyen çocuk gibi büyük bir heyecanla bekliyor idim. Denizdeydim, haber geldi. Hemen koştura koştura çıktım geldim. Marka ismini kapatmayı düşünüyorum ama sonra kıyamayıp belki de kapatmayabilirim, bilmiyorum. Çünkü işbirliği teklif ettim ama yapılmadı. <laughs> Cebimden ödedim aldım. Kutu açılışında görüşmek üzere. Valla saat 5'te tenise gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşın yanına 16.40'da gitmem lazım. Şu an saat 16.12 ama çatlıyorum, ben bunu açmadan duramayacağım. Tenisle aynı zamana gelmesi çok şey oldu. Ha, ne kadar sportif bir insanım değil mi? Hem tenis hem şey. Neyse şey bir an önce çok konuştum. Şimdi bu anlaşıldığı üzere taşıma çantası. Bu su geçirmez telefon kılıfı. Aa ne güzel. Ben bunu suluk gibi bir şey sandım. Tamir kitiymiş bu. Bu pompası. Bu ayağa takılan aparat. Bunlar pilleri. Bu arkadaş kürek. Ve bir tanecik şey. Ya. Kediş maması vermişler. Tam küçük bir sürpriz. Bu pakette ufak bir hediye daha var. Sokaktaki minik dostlarımız için bir kap mama. Çünkü birlikte sadece doğayı değil, yaşamı da paylaşıyoruz. Dilerseniz bu mamayı yakınınızdaki bir sokak hayvanına ulaştırarak onların da gününü güzelleştirebilirsiniz. Yalnız onların daha bitişik olmuş. Daha ayrı.
BDK görevde.
Hem doğayı hem de can dostlarımızı seviyoruz. Biz de bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Paddleboard'u iyi günlerde kullanmanız dileğiyle teşekkürler. Evet, test edelim, onaylayalım. Bakalım bu arkadaş burada görüyordu. Yiyecek mi Çakurukko? Buyur Çakurukko. Evet. Yedi. Teşekkürler. Acaba bu nedir?
Önemsiz dediler.
Hazır elime almışken de böyle yakından çekeyim, göstereyim. Yapısını böyle çekeyim.
Şimdi burada pompanın ucunu bir yere taktığınızda havasını indiriyor. Bir tarafa taktığınızda havasını şişiriyor. Ben burada bir türlü <laughs> çözemedim. Şişirdiğini anlamadım. Aslında başta şişiriyormuşum. Anlamadım. Sonra tekrar indirme yerine takmışım, inmiş falan. Şu anda bu çabalarımı görüyorsunuz.
Evet, şişirdik. Bakalım. Arkadaşım <laughs> yüzüyor. Daha doğrusu kullanıyor. Hazır mısın?
Evet. YouTube'a video yükleyeceğim de aralığında çekiyorum. Tabii şurada bir şey var. Muhtemelen iade etmem gerekecek.
Baktık kaçak yok, o yüzden iade etmedim.
Çantası bu kadar. Üç tekerin arkasına sığdı.
Şimdi nasıl supa çıkılamaz onu göreceksiniz. Bu arada suda olmam sizi yanıltmasın, aslında düşmedim. Sadece düşünce nasıl çıkabileceğimi test etmek için atlamıştım suya.
Dalga var bugün.
Ferhat'ın denemediğini düşünmeniz beni üzer. İnsanı ezecekti.
Ayağa kalkmaya çalışıyordu. Yanından geçen çocuklar herhalde düşeceksiniz dedi. O da sanırım evet düşeceğim dedi.
İnternette geliyor yani. Geç olmalı da.
Kalkamıyordu.
Araba
Ve dalgayla sürüklenmeye başladı. Oysa ona söylemiştim. Bu kısmı geçme, dalga seni sürükler demiştim. Ama beni dinlemedi ve sürüklendi. Peki sonra ne oldu? Gittim yüzerek kurtardım kocamı. Evet, ben kurtardım. Karısı kurtardı.
Şurada.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı da heyecanla bekliyorum. Başka bir maceracı videoda, başka bir SUP videosunda, başka bir herhangi bir doğa olayında işte her neyse konuşamadım. Neyse işte. Görüşmek üzere Türkiye. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsa.